Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Yiğit işini paylaşıyorum. Anne babam ye bir tane abim var. Hepinizi çok seviyorum.
Senin adın ne?
Benim adım Bilge Beyan. Artık video çekiyoruz. Eskiden video çekmiyorduk. Çünkü onları hiç bilmiyorduk. Benim adım tekrar Bilge Beyan. Bilge var, bir de Beyan var. Bir de Bilge Beyan var. Adım çok değişiyor.
Abinin adı ne?
Abimin adı Hayıvut. Onu kalpler gönderin. Beni takip edin. Görüşürüz.